Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bir ayda 10 kilo verme serimize 3. bölümüyle birlikteyiz. Bugün 2 Mart. Şimdi ben sabah ölçüldüğümde 97 kiloya düşmüştüm. Şu şekilde yapıyorum. Ramazan olduğu için, niyetli olduğum için sahur yapmıyorum. İftardan iftara 24 saat. Şu anda mesela iftara 1 saat falan var. Son 1,5-2 saat kala da spor yapıyorum olduğu kadar ve gün içinde de hareketli. Yani öyle sadece oturup beklemek değil. Bu şekilde veriyorum kiloyu. Güzel gidiyor, iyi gidiyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Hiçbir şekilde düşme, bitiklik olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü zaten yani yeterince enerji depo da var. Onları yaktığımız sürece sıkıntı yok. Şöyle ki glikojen depolarını tüketmemiz lazım arkadaşlar. Bu da yaklaşık 10 saat, 11 saat, 12 saatlik açlıktan sonra tamamen tükenir yani. Onları tükettikten sonra vücut artık yağ yakıyor. Buradaki hedefimiz, belki bu videoya denk gelenler önceki videolara da baksınlar. Türkiye Bilek Güreşi Şampiyonası'na katılacağım. 3 aydır, 4 aydır antrenman yapıyorum. Çok bir iddiam yok. Sadece ortamı görmek, oranın atmosferini yaşamak için gideceğim oraya. Ama madem gidiyorum bir işe yarasın dedim ve normalde 102 kiloydum. Dedim ki 90'dan gireyim yarışmaya ve bir 10-12 kilo kadar verme niyetindeyim. 2 kilo toleransı var, 92'ye kadar yolu var. Dolayısıyla yaklaşık bir 10 kilo olacak. Şu an 97 kilodayız. Tabii sadece kiloyu vermek değil, verirken kası da minimum kaybetmeye çalışıyorum. Bunun için de böyle uzun süreli açlıktan sonra bir idman yaparak yağ yakmaya uğraşıyorum. Aslında Ramazan olmasa gün içerisinde siz mesela ne yapabilirdiniz? Kahve içilebilir. Nescafeler. Ama şekersiz, sütsüz. Ve mesela gün içerisinde böyle yeşil çay, yani böyle metabolizma hızlandırıcı bitkisel çaylar da kullanılabilir. Sonrasında mesela burada geldim, nasıl bir çalışma yaptım? Yaklaşık bir 45-50 dakika yürüyüş yaptım. Hafif tempo, öyle çok koştur koştur değil, ter akmadı açıkçası ama nabız yüksekti. Ondan sonra da bu aletlerle çalıştım, arkamdaki. Aletlerle çalışmamı da ayrı ayrı göstereceğim sizlere. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Akşam tekrardan ölçüleri alıp orada FFMI indeksi var. Free Fat Mass Index, yani yağsız kas kütlesi indeksi. Onu hesaplayıp tekrardan koyacağım. Görüşmek üzere. Bu arada abone olup zillere basmaya, bildirimleri açmaya da devam diyorum. Hadi görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi verileri incelediğimizde kilomuzun 1,5 kilo kadar daha düştüğünü görüyorum. Bel çevresi 1 santim kadar daha incelmiş. Evet, vücut yağ oranımız düşerken yağsız kütlemiz de maalesef düşüyor. Yani bunun anlamı, evet, yağ veriyoruz ama aynı zamanda kas da kaybediyoruz. Aslında bu ölçümü biz yanlış yaptık arkadaşlar. Önemli olan burada bunu belirten bel çevresinin ölçümü. Ben onu ilk ölçtüğümde çok rahat durarak ölçmüştüm. Aslında bunu tamamen böyle kendimizi kasarak ve sıkarak en geniş yerinden ölçebiliriz. Çünkü her seferinde sıkarak ne kadar inceldiğini ölçebiliyoruz. Bu bel ölçümüne göre çıkarttığı bir değer oluyor FFMI değeri. Ama yine de ben kendimi çok güzel ve sağlıklı, iyi hissetmeye başladım.